Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir güne başlıyoruz. Ve bugün doğum gününden bir gün önceki günümüzden çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz en son bayatlamayan kuru pasta yapmıştık. Şimdi de muffin cake yapacağım. Makarna salatası, ıslak kurabiye, elmalı kurabiye yapacağım. Bunları yapacağız. Bunları hızlı hızlı çekeceğim. Anlatma falan yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz doğum gününde çekeceğim için video uzun olsun istemiyorum. Arada size çekimler yapacağım bugün. Yarın da doğum günümüzde karşınızda olacağız. Demin biz işlerimiz vardı. Onları halletmeye dışarı gittik. Birkaç tane eksik bir şeyimiz vardı. Onları almaya gittik. İşte Erdal'ı olsun, Asoş'u olsun. Onları çekmedim çünkü dediğim gibi uzasın istemiyorum. Yani doğum günüyle beraber böyle 40-50 dakika olsun istemiyorum. İnşallah da olmayacak. <laughs> Evet, şimdi biz hazırlıklarımıza başlıyoruz. Akşamdan zaten şu şekilde yumurtalarımı falan çıkartmıştım oda sıcaklığında olsun diye. O zaman ne yapıyoruz? Hazırlıklarımızla günümüze başlıyoruz. Evet, ilk işim makarna salatasının suyunu koymak. Onu koyayım kaynasın. O sırada da elmalı kurabiyemizin hazırlıklarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben makarna suyunu koydum. Şimdi Çağloş'umla elmalı kurabiyeyi yapıyoruz. Çağloş'um elmaları rendeleyecek. Ben de hamurunu yapacağım. Daha sonra da hepsini birlikte birleştireceğiz ve kurabiyemizi yapmış olacağız. Hadi bakalım, o zaman vakit kaybetmeden elmalı kurabiyemizle tarifimize başlıyoruz. Evet, 250 gram tereyağımı koydum. Sonrasında bir yemek kaşığı yoğurdumu, İçine hafif limon kabuğu rendesi attım. Ve şimdi de bir fincan pudra şekeri koyuyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine yavaş yavaş 3 su bardağı unumu ilave edeceğim. Biraz ilave edeceğim, karıştıracağım arkadaşlar. Biraz ilave edeceğim, karıştıracağım. Çünkü unun cinsine göre bu daha da katılaşabilir. Ondan sonra pişerken çatlamalar falan olur. O yüzden de yavaş yavaş ekleyip karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvam aldı. Bu gayet yeterli bir kıvam. Şimdi hep beraber elmalı kurabiyemizin harcını yapalım.
Evet, şu anda Çağlaş'ım ikinci tepsi ıslak kurabiyesini yapıyor. Aa, bir tepsi yaptı, bakar mısınız? Burada. Burada. Şimdi ikinci tepsiye başladı. Teyze, teyze ana yarısı. <laughs> Ellerine sağlık. Ben de elmalı kurabiyeleri yaptım. Sizinle de paylaşayım. Burada çanak şeklinde yapıyorum arkadaşlar elmalı kurabiyeleri. Dedik biraz değişik olsun. Bakın birazı da burada. Bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün yiyecekleri hazırladık. Şu anda da cupcake'leri çıkardım bu şekilde. Üstünü şimdi kapatacağım. Burada da öbür yiyecekler var. Bakın hepsinin üstünü kapattım. Artık yarın sizlerle paylaşırım. Son cupcake'imi de burada yapıyorum. Sade cupcake. Bunların hepsini yarın artık oyun alanına götüreceğiz. Orada inşallah afiyetle yiyeceğiz. Cupcake yaptık, elmalı kurabiye yaptık, kuru pasta yaptık. Ben makarna salatası yapacağım ama geceye doğru yapacağım. Islak kurabiye yaptım. Öyle. Şimdi ben etrafı toparlayayım. Şuranın haline bakar mısınız? Bakın ocağın hali böyle. Buralar bu şekilde hep unlandı falan. Şimdi ben güzelce buraları da temizleyeyim bir. Ondan sonra da artık yemeğimizi yiyelim.
20 dakika.
Evet, gördüğünüz gibi ocağımızı bu şekilde temizledik. Bakın tezgahımız da tertemiz oldu. Bütün her şeyi de yıkadık bu şekilde. Artık rahat rahat yarınımızın gelmesini bekleyebiliriz. O zaman ben şimdi ne yapıyorum? Yemek yemeye gidiyorum.
İki hemşire arasında gerçekleşen
Evet arkadaşlar, biz çayımızı falan da içtik. Şimdi Çağlaş'ım gidiyor. <laughs> Çağlaş'ım eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim gerçekten. Evet arkadaşlar, bütün hazırlıklarım bitti. Son olarak makarna salatamı da yaptım. Bakın sizinle paylaşayım. Bakın bu şekilde şöyle bir tepside yaptım. Erdal'a da söyledim, tabaklara böldü bu şekilde. Böyle. Biz hazırlandığımıza göre artık uyuyup dinlenebiliriz. Ondan sonra da doğum günüyle tekrar karşınızdayım. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, yeni bir güne başlıyoruz ve bildiğiniz gibi bugün Asoş'umun doğum günü. Dün geceden Asel'in saçlarını yapmıştım, bu şekilde örmüştüm ki kıvırcık olsun diye. Normalde ben bugüne kadar Asel'in hiç saçlarını sıcak değdirmemiştim arkadaşlar.
Geçen gün biliyorsunuz düğün olmuştu. O zaman bir sadece kuaföre götürdüm. İlk götürüşümdü. Yani bu arada daha götürmeyi düşünmüyorum zaten. Kızımın saçlarını bu şekilde kıvırcık yapıyoruz. <laughs> Bugün kızımın doğum günü var. Bizim hazırlıklarımız tekrardan başladı. Saatlerimiz 8'i gösteriyor ve ben ütülerimizi yapacağım. Ütülerimizi yapayım, sonra saçlarımı yapayım. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlanalım. Saat 11.30 gibi, hatta 11 gibi çıkacağız. Pastayı almaya gideceğiz. Oradan da doğum günü alanına geçeceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Günümüze başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben ütülerimi bitirdim. Saçımı gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi makyajımı yapacağım. Ondan sonra da artık Asoş'un da saçını yaparım ve üstümüzü giyinip evden çıkarız. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Sıra geldi Asoş'uma. Sizlere kendimi göstereyim. Bakın bu şekilde hazırım ben. Böyle gömlek elbise giyindim. Saçlarımı zaten önceden göstermiştim. Makyajım da bu şekilde. Ben hazırım. Şimdi sıra geldi Asoş'umu hazırlamaya. Evet, ta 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 ta. Asoş'umu da hazırladık. Bu şekilde yaklaş aşkım. Bakın. Boncuklarla süsledik kızıma. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Uzağa git, hem fotoğrafını da çekerim az sonra. Ya bakar mısın şu güzelliğe? <laughs> 7 yaşına giriyor kızım. <laughs> Evet, biz hazırız. Erdal gelsin, az sonra yola çıkarız. Erdoş'um pastayı falan almaya gitti. Onunla beraber yola çıkacağız. Evet, ben şimdi tripodumu alıyorum. Çantamı da alıyorum ve aşağı iniyorum. Erdal gelmiş, bizi aradı. Doğum günü yerine doğru gidiyoruz. Nurseller de oraya gitmişler. Şimdi bizi bekliyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Artık yola çıkıyoruz. Evet, biz şu anda oyun parkına geldik. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Evet, şu anda hazırlıklarımız bitti. Yiyecekleri vesaire buraya getirdik hep. Yemeğe başlayınca üstlerini açacağım. Şu an tozlanmasın diye hepsi kapalı. Bu şekilde. Az sonra doğum günü pastamızı üfleyeceğiz. Evet, Asya'nın arkadaşları geldiler. Şu an oynuyorlar. Kumsal.
Evet, bunlar da fotoğraf çekiciler, video çekiciler.
Doğum günü hepimizin.
<laughs> Evet, bu da doğum günü babası. <laughs>
Şimdi çok güzel olacak.
Aman pasta düşecek.
Sen sakın çıkarma lütfen.
Tamam.
Pastayı devirsen sen dikkat et.
Tamam.
Çok parmağına çok yüklenme.
Bak çok güzel çıkıyor sonra. Çok güzel.
Bir de Wednesday gibi şey yapıyor. Dur bir fotoğraf alayım da ben çekeyim size.
Ya sen neden bu kadar mutsuz duruyorsun?
Direkt tuttun mu?
Evet, gördüğünüz gibi standımız. İnsanlar oturuyor şu anda. Burada da dağıtmalar yapılıyor. Şurada da Asoş'umun hediyelikleri var arkadaşlar. Hediyeliklerini de göstereyim size. Bakın burada hediye çantasını hazırladık. Bu şekilde içine köpükle magnet koyduk. Böyle. Bakın köpük ve magnet. Bu şekilde hazırladık. Böyle. Hazırlıklarımı da sizlerle paylaşayım. Bakın.
Anne bir kişiye verdim.
Bunu annem yaptı. Bunun Nursel aldı yaprak sarmayı. Kuru pastalar, ıslak kurabiyeler falan da bana ait zaten. Dün görmüşsünüz. Asoş'umun pastasını çektik ama şöyle şu şekilde kalanı <laughs> göstereyim. Bakın. Böyle. <laughs> Asel hadi görüşün Hakan'la. Hakan gidiyor aşkım. Evet, Aseller şu anda burada yemek yiyorlar. Evet arkadaşlar, bizim doğum günümüz bitti. <laughs> Şimdi doğum günü alanından çıkıyoruz. Oyun parkı gerçekten çok güzeldi. Eğer soranlarınız olursa ismini sonradan paylaşırım. Biz şu anda bütün eşyalarımızı topladık burada ve buradan ayrılıyoruz. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok güzel geçti. Yani alan olarak da geniş bir alan. O yüzden de çok eğlendik. Öyle. Biz şimdi hep beraber bizim eve gidiyoruz ve buradan çıkıyoruz. Ay ne kadar güzel.
Bu ne?
Kapşonlu bak. Kim aldı acaba onu? <laughs>
Kim aldı acaba?
Ya çok güzel.
İdris Ali'nin hediyesi.
İdris Ali'nin hediyesi.
Ben de anneannemden sürekli bunu istiyorum.
Evet arkadaşlar, biz doğum günümüzü kutladık ve evimize geldik. Şimdi de tabii yemek yememiş, sadece çalışmış insanlar olarak sofra kurduk ve şimdi çayla beraber biz de yemeklerimizi yiyeceğiz. Bakın bu şekilde soframızı hazırladık. Şimdi çayla beraber yemeklerimizi yiyeceğiz. Yorgun ve argın düşmüş insanlar olarak. Evet arkadaşlar, herkes evine gitti. Evi toparladık, yaptık, mutfağı toparladık. Ondan sonra da dedik ki hem karnımız aç, gidelim bir çorba içelim. Çorba içmeye geldik. Biz çorbalarımızı içelim. Ondan sonra tekrardan evimize gideriz. Artık dinlenme zamanı. Gecenin sonu. Çorbalarımız geldi. Artık afiyetle çorbalarımızı içelim ve günümüzü yavaş yavaş bitirelim. Evet, biz eve geldik. Giderken çıkan bulaşıkları açmıştım. Onlar yıkanmışlar. Şimdi onları yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, ben son işlerimi de bitirdiğime göre artık dinlenebilirim. Size de burada veda etmek istiyorum. Bu arada veda etmeden önce şunu söylemek istiyorum. Gelen herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten yanımda bulunduğunuz için çok teşekkürler. Asel'imi de çok mutlu ettiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Çağloş'um normalde üniversitedeydi arkadaşlar. Üniversitedeydi ve sadece Asel'in doğum günü için geldi. Hatta dün geldi, bugün geri gidiyor. Bu gece geri gidecek daha doğrusu. Yarın okulu var çünkü. Ve biliyorsunuz dün geldi, bana çok yardım etti. Sağ olsun, bana çok destek oldu. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de teyze anne yarısıymış. Onu çok iyi anladım. Yani iyi ki kardeşlerim var. Onlar her zaman yanımdalar. Allah onların yokluğunu göstermesin.